Bugün sizlerle beraber nihaya doğru kasacağız arkadaşlar. Bilmiyorum, 2-3 maç atıp kapatırım büyük ihtimalle de en azından video çıksın dedim. 5. ligdeyiz. 10. İşte pardon 7. lig kasmamız lazım nihai için. Sezonun daha 15. günündeyiz. Ama bilmiyorum, son maçı göstermek istiyorum bir dakika size. Bakın son maçlar ya dart ya yaşlıdı. İkisinden biri olmama ihtimali yok, baksanıza. Yani yine burada yaşlı almışsa. Hiç oynayamıyorum bunlara karşı. Neyse, umarım iyi eşleşme alırız. Bilmiyorum, bastım şu an. Hadi bismillah. Ah, gold altın geldi. Bol şans. Acaba ne oynuyor merak ettim. Bak bait gelmiş. Bak çok vuruyorlar ya. Onların kesin nerf yemesi lazım. Yok ya, inşallah dartsız bait'tir. Dart varsa yeter artık, sileceğim oyunu. Dart yok galiba. Çok iyi. Çeteyi kullandırdık. Agresif atak yapabiliriz aslında ya. Çetesi yok çünkü elinde. Aa, dart yok galiba. Bir kart bile eşleşmeyi çok değiştiriyor arkadaşlar. Galiba antiyiz. Şükür. Yine zorlarsa zorlayabilir de. Dart falan yoksa iyi ya. Aa, fake atmış. Ne diyeyim. Güzel güzel savunduk. İksirde gerideyiz ama biraz sorun yok ya. Aynen, o da şimdi harcadı iksir. Kesin roketi var. İkisinden biri olmayınca yani oluyor. Hem prenses hem dart varsa da büyük büyü olmadı kesin bunda. Vardır ya büyük büyü. Çetesi yeni çıkarttı elinden. Aynen roketi vermiş. Çok güzel, çok sağlam vurduk. Evrim fıçısı döndü mü acaba hatırlamıyorum. Dönmüşse bir yoklayabilir. Aynen dönmüş. Böyle atalım. Çok vurmasınlar. Güzel. Öndeyiz. Güzel bir eşleşme aldık şükür. Yani eşleşme mantığı ne diye sorarsanız, çeteyi çıkarttın basacaksın. <laughs> Yani 1x'e 2x'e yine sakin oyunu yakalayabilir de. Bir de arkadan büyü yememek için buzcu ya da yavru ejder basmayın. Zehri çıkarttırıyor. Güzel baskı. Sağlam geleceğimi anladı. Tersten baskı yaptı. Hayır, yine fake yedim.
Rakip sağlam bir oyuncu. Bilmiyorum, eşleşme bende ama bence ya. Öyle umuyorum yani. Şövalye bırakayım. Tersten buzcu basayım, belki oraya roketler. Zannetmem ama. Aa, zehirle şu fırsatı verdi ya bize. Artık korkmaya başladım. <laughs> Tamam. Önlemini attım. Evrimden sonra gireyim ya. Zormanın bir manası yok. Öndeyiz zaten. Buzcu alır mısın prensesi? Adamsın buzcu. Çok sağlam geliyor. Bayağı sağlam vurdu. Orada bir şey oldu, bayağı kaçırdım. Şey falan var ile. Video çekerken oynamak ve konuşmak çok zorluyormuş. Tersten sağlam çıkacağım. Büyük ihtimal sağdan pres yapacak bunun için. Evet. Klasik. Güzel. O prenses lütfen alın. O köprüde kesti. İyi bir oyuncu. Evet, biliyordum. Çok iyi. Diğer piçi sevdim bu arada, onu saydım ben. 3x'i komple roket döndürmeye başlayacak. O yüzden biraz agresif oynamak lazım. Hayır. Lütfen köprüyü geç. Çok güzel. Biraz zehirle çaktırmadan vuralım. Buzcu kuleye. Aslansın sen. Çok iyi. Sağlam vurmuş. Sağlam gelecek. Fake attı derse. Atmamış. Tuttursam var ya şunları bir öğrensem. Kazanabileceğiz de. Oha, ne ara döndürdün? Şu kıza baksana. Acil agresif oynamak lazım yoksa roketler biter. Çok güzel. Köprü geçti. Geçmemiş, hayır. Vurun lütfen, vurun. Çok güzel maç geçiyor. Hayır. Kazandık. İyi oyundu. Bayağı yakın maçtı bu arada. Rakip harbi sağlam oynadı. Oynaması gibi oynadı ama baskıyla roket attırmadık. Oh, ilk maç zordu. İlk ikinci video bu olacak galiba. O da uzun olmasın. Ki maç yeterli bence çünkü sıkılırsınız ya. Geçen video iyi izlenmişti bu arada. Bu arada videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmanız ve abone olmanız yeterli. Kafese başlayalım soldan.
Evrimsiz galiba kafesi. Kafesi çok deste yok ya. Ne olabilir acaba merak ettim. Tersten buzcu atalım, belki yıldırım varsa atamasın. Muhafızlar değil mi? Acaba büyük büyüsü var mı yok mu? İnşallah okları vardır sadece. Gördük mü? Yok, göremedik hala. O zaman domuzcuklar evrim var galiba. Kafes evrim yoksa. Yavru ejderha onu almalısın. Hayır. Biraz vursun. İksir biraz kötü kullandık ya defansta. Ya bu deste çok iksir harcatıyor defans yaparken. Harcamamız lazım yani. Ama bilmiyorum. Eşleşme kimde acaba? Hala büyük büyüsünü görmedim. Aa bir daha yaş cadı falan varsa kapatayım gideyim yani. Şövalyeyi ortaya çekelim. Güzel. Acaba yaş cadısı mı var ya? Çok korkuyorum. Yakın menzilini göstermedi. Yakın menzili olmayıp yaş cadısı olanlar var. Öyle varsa kötü olur. Buzcuya çıkalım, belki büyük büyüsünü gösterir. Hayır. Çekeceğiz de. Aynen bu sefer de. Domuzcuklar gelecek hadi artık. Nereden gelecek acaba? Güzel mi attık onu? Atamamışız galiba. Tamam, buzcu görüyor. Vur artık. Aslansın buzcu. Kesin yaş cadısı var. Kesinlikle ya. Başka bir şey düşünemiyorum çünkü. Yakın menzil yoksa böyle oluyor. Cık, saklıyor ya, göstermiyor. Oynaması gerektiği gibi oynuyor ama anti işte. Hayır. Aman. Vurmayın. Baksana kuleye dokunamamışız ya. 2x'e kadar. Çok iyi, belki onlar biraz vurur. Hadi lütfen. Bu arada domuzcuk evrim döndü. Hiç çıkartmayayım bunu. Çok sağlam geliyor. Zehir garanti. Çok vurma. Çok vurdu uçan makine. Hadi at artık ya. Yakın ya. Aa, elektro ruhu varmış. O zaman yaş çatısı yok.
Değil mi? Aynen, çok iyi. Hadi mezarlık, çok iyi çok iyi. Ama evrim domuzcukları yiyeceğiz var ya, o çok kötü olacak. Kesin lütfen kesin. Hayır. Hayır ya, keşke zehir atmasaydım, zaten indirmiş onları. Patlama hasarı çok fazla ya bunların. Çok güzel, öndeyiz. Oklarım var acaba, büyük büyüsüm var. Çünkü 7 kart gösterdi saydığım kadarıyla. Bilmiyorum, kararsın. Aman. Çok sağlam savunma yapmamız lazım. Orta uçan makine mantıklı bir hamle. Muhafızca çok bir şey bekleyemiyorsun rakipten. Domuzcuk, hayır, tersi çok sağlam vurmuş. Atak yapmam lazım. Ya bak bu da tam kör noktada kaldı var ya, her hepsini vuruyor ya. Her geçeni vuruyor baksana. Yine orta uçan makine. Aa, aynen. Çok zeki ya fazla. Zehirin içine domuzcuk atıyor herif. Hiç utanmadan çekinmeden. Terste oynuyor bu arada. Artık kes onu. Çok iyi. Aynen muhafızlar. Hadi. Çok güzel ya. Köprüde kaldı. Sağlam vurduk. Bayağı sağlam vurduk. Çekelim bu tarafa doğru. Oo, <laughs> bu kadar beklemiyordum. Yani Lavuk iyi oynasa büyük ihtimal yenerdi bize. Üçüncü maça atayım bilmiyorum. Video süresini hakkında ne düşünüyorsunuz? Uzun mu olsun, kısa mı olsun? Yorumda belirtebilirsiniz. Neyse. Seviliyorsunuz. Takipte kalın. Bay bay.